Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün buradan bir maymun ile Backrooms oynuyoruz.
Ayıp oluyor.
<laughs> Hoş geldin Cansu.
Abi beni tanıtsana terbiyesiz.
Cansu, ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Abi benim de ne yaptığım belli değil ya.
Çıkışı onarmamız lazımmış Cansu.
Benim sağım solum belli olmaz ha. Ama ona göre ha.
Anlıyorum.
Her an yaratık çıkabilirim.
Canavar mı kovalayacak bizi?
Kovalamıyor diye biliyorum. İkinci kısımda kovalıyor diye biliyorum ama sen yine de dikkat et. Şimdi bak ben burada yolu biliyorum. Gel. Gel.
Neredesin?
Ya şöyle bir tane kapı var.
Koşuşa bak. <laughs> Koşuşa bak.
Buluyorsun bu arada ona göre. Ona göre şey yap böyle şey CTRL'e basa ay ne CTRL'si ya. Ya işte zıplaya zıplaya gel. Burada bir bok yok. Burada bir bok varmış gibi gözüküyor ama yok. Beni takip ediyor musun? Kapının yerini biliyorum.
Evet abi.
Ezberledim ben burayı.
Evet abi, hadi gidelim.
Arkandaymışsın oğlum. Niye söylemiyorum? Şu kapıyı bir bulalım. Sonra ben hemen bulacağım tahtaları. Ya burada buralarda böyle sağ kısımlarda falan olması gerekiyor. Öyle biliyorum ben.
Hepsi aynı mı? Aynen, hepsi aynıymış. Tamam, vücudum gözüküyor.
Bulacağız. Korkuyorum. Yalan yok. Önden gidiyorum ya.
Hani ben gidecektim önden?
Şimdi eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed.
Aa, havalandırma var. Ben kartımı çıkardım.
Evet. Aa, ama burada bir şey yok diye biliyorum. Buradan çıkmıyoruz yani.
Ay, ben niye kartımı çıkardım?
Şeyden kapıdan gidiyorduk. Diğer kısmı da bulacağım. Çünkü o kapıyı bulduktan sonra diğer kısımlarını ezberliyorum ben. Ya ezberledim daha doğrusu. Aa bulmuş olabilir miyim? Bir dakika. Burası biraz tanıdık geldi.
Önümü göremiyorum. Seni göremiyorum. Allah kahretsin. Neredesin?
Dönme bir anda ya bir şu an ya sen daha beni bulacaksın. Sen niye beni takip ettin?
Oğlum.
Lan bu çocuğun sorunları var ya. Evet. Burası olması lazım yani.
Ah! Tahta buldum.
%100 burası. Buldum. Tamam o zaman bekle, sen bana yakınsın. Bekle geliyorum. Geldim sayılır.
Aa, bir sürü.
Yoruldu karakter.
Oğlum ben merdiven.
Selam.
Ananı. Ha, sen misin?
Şimdi bunları animasyonla buraya koyacak.
Koy. Aa, koydu, gidiyorum la ben.
Anahtar, anahtar.
Anahtar aldım.
Hı hı. Gel şimdi beni takip et. Ben yolu biliyorum, ezberledim. Gel. Full sağa git, full.
Arkadaşlar bu arada daha fazla Escape the Backrooms videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın.
Gel gel. Buradan gel, geri zekalı mısın? Ha, oğlum geri zekalı.
Nereden yavrum? Sen mal mısın ya?
<laughs> Kaybettim mi yoksa? Hayır hayır ya, kaybetme gibi bir ihtimalim yok. Aa bak burada. Bak burada hemen atlama, hemen atlama.
Aha.
Bak burası çok zor. Burayı geçebileni asla görmedim bak.
Ben bunları Ebony One'da görmüştüm aslında, biliyor musun?
Asla. Kimse geçemiyor. Evet oynadılar. Düşeceğim. Ananı. Burada yaratık var.
Düşme ya. Ananı. Ben.
Burada sıçış. Burada okları takip edeceğiz. Eğer okları kısa bir sürede bulamazsak yaratık gelecek bu arada. Bulur yani illa.
Ah.
O yüzden birlikte davranalım. Hadi gel.
Kanka QE'ye basınca da dengede kalmadım ben.
Kanka geri zekalı mısın sen? Gelsene.
Geldim.
Yaratık var diyorum. Hala mal mal dolaşıyor ya. Korkuyorum, geriliyorum bak ben korktuğumda.
Valla Alt F4'ü koyarım, hiç umurumda olmaz böyle. Dur dur çıkarım oyundan direkt.
Ben daha önce de kovalanmıştım.
Epi ultra yapsam peki.
Hatırlıyorum. Hem de ilk oynadığımda kovalandım biliyor musun? İlk defa oynadığımda. Ananı
O.
<laughs> Ağlayacağım. Gel.
Korkma korkma.
Ya bir dakika, ben niye önden gidiyorum ya? Ben korkuyorum.
Tamam ver, ben giderim önden, gel.
Geriliyorum. Çok yaratık bayağı bağırıyor bu arada.
Yaratık. Ağzına var ya. <clears throat> Televizyon kafasını parçala. Ok yok ki anasını ya.
Niye bir anda? Var var. Var da biz gerizekalıyız.
<gasps> Orada.
Ya gerizekalı mısın kalbim?
<laughs> Altına sıçtı.
Ya bak yeter, yemin ederim korkuyorum.
<laughs> Tamam.
Aa buldum, ok buldum, ok.
Aa!
Koş.
Koş koş uç.
Anasını anda geçince çok gerizekalısın.
Orada orada. Gel gel gel. Çok yakınız galiba. Bir sürü ok var.
Hayır hayır ya, yolu gösteriyor, gel.
Tamam biliyorum, geri zekalı. Yakınız işte.
Ben de biliyorum, niye söylüyorsun oğlum? Hayırdır?
Ay, sen hayırdır lan?
<laughs>
Aa.
Ayol.
Arkanda canavar var.
Ya gel gel bulduk gel.
Koş.
Buradan yukarı çıkıyoruz gel. Aynen.
Oğlum o ben bu odayı çok gördüm.
Abi ablan gelsen oğlum.
Ben içeri bakmak istedim.
Bizi var ya yaratık buraya kadar takip etmişti biz Efe'lerle oynadığımızda. Kanka burada bir bok yok. Burada araba şey yapıyoruz gel. Odalardan lootlanalım. Bazı odalarda loot var. Ha, burada yok. Buralarda yok. O da aynı kapı. Bak.
Ha.
Ha, yaratık yok. Odalara gir lootlan. Renkli arabaların olduğu yerde. Fener buldum bir tane.
Aa, badem suyum var artık.
Tamam güzel. Aa, gel gel buradaki feneri alsana.
Aldım.
Al. Fener aldın mı?
Badem suyum, fenerim var. Badem suyum var.
Tamam feneri yakmana gerek yok şu an. Gerizekalı mısın?
Abim sana ne? Bu badem suyu enerji veriyordu değil mi?
Şuradaki odaya git şuradaki.
Aa yanlış tuş. Kardeşim bıraksana. Ne diyor? Not var. Aa galiba şey var, bulmaca var.
Oğlum bir sürü fener buldum ya.
Şş, bulmaca var, bulmaca.
Ben ne yapayım bu kadar feneri? Bulmaca. Yo bulmaca yok. Çok kolay o. Bulmaca saymıyorum onu. Oğlum ben bayağı lootlandım bu arada bak.
Ne yapacağım?
4 tane yo bakayım kaç tane I'ya tıklıyorduk. Bu arada I'ya tıklayarak şeye bakabilirsin. Bak I'ya tıkla be.
Tamam envanterim var.
Aynen bak sağda sağda böyle çok küçük bir kısmı mavi ise şeysin. Yani böyle tamsa böyle beynin şekli şey yapmamışsındır. Kafayı yani delirmemişsindir. Eğer şey yaparsan böyle nasıl desem ve parçalanmış gibi bir beyin gözüküyorsa mavi artmışsa öleceksin demektir. Bir süre sonra anime kızları görüyorsun. <laughs> Biz ona anime kızları diyoruz.
Peki nasıl şey oluyor?
Korkmamak için.
Düzeltiyoruz.
O bak I'ya tıkladığında badem suyu aldın mı?
Ha.
Ha, o badem suyu işte mesela ileriki bölümlerde çikolata, işte enerji içeceği öyle şeyler veriyor bize. Onları yiyoruz öyle şey yapıyor. En doyurucu olan yani en işe yarayan badem suyu. Gel şimdi ben yapayım bir dakika. Yeşil, turuncu, mavi, mavi. Yeşil, turuncu, mavi, mavi. Yeşil, turuncu, mavi, mavi. Çık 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 çık.
Oğlum.
Ya ben unutacağım he. Yeşil, turuncu, mavi, mavi. Gel beni takip et. Yeşil. Ananı yeşil, turuncu, mavi, mavi. Görüyor musun ya bu oyunu? Aa bu bölümde yaratık var. Burada korkuyorum ben bu arada ona göre. Ve şedenle Muhammed Abdü Resul. Şimdi Bismillah eşedenle.
Yaratık var. Odalara girip anında kapıyı kapatacağız. Ona göre kapıyı tam top lootlan, senin fazla lootun yoksa. Şimdi burada anahtar buluyoruz diye hatırlıyorum bu arada.
Ben bir sürü el feneri mi alayım ya? Bir tane yeter mi yoksa?
Bir tane bence yeterli. İstersen alabilirsin ama bende iki tane el feneri var.
İyi, bende de olsun. Şöyle.
Bak gel camdan bak bir. Bak şurada ileriyi görüyorsun değil mi? Bak ileride bir tane daha oda var pencereli.
Evet.
Kanka oraya gittiğimizde yaratıkla karşılaşma ihtimalimiz çok yüksek ona göre. Yani üzerimize koşacağız, hemen kapıyı kapatacağız.
O zaman
Üzerime koştuğu an, tamam mı?
tamam, o zaman çok harcamayalım koşmamızı şu an.
Harca bir şey olmaz. Bu yanlarda değildir. Soldadır yüksek ihtimalle.
Olmaz.
Koş koş koş. Ben kapatayım.
Al badem suyu.
Aha, ben anahtar buldum. Okey. Birkaç tane anahtar bulacağız bu arada. Tüm dolapları ara o yüzden. Tamam şimdi. Çıkıyoruz bak, ben bu odadan çıkarken çok korkuyorum. Sen açsana. Koş.
Gel. Ananı. O ses ne?
Değiştirdim. Tamam ben bir tanesi. Aa, bir tanesi de buradaymış. Bunu da koyalım. Hiç bulmadın mı sen anahtar?
Yok. Bu ne?
Bırak. Anahtarı o çocuğum. Kaç tane kaldı? İki tane anahtar daha bulacağız. Biraz zorlanabiliriz ona göre. Ben korkuyorum bu arada.
Orada. Gel. Gel gel.
Yakında galiba. Yakında yakında ama.
Gel koş. Ananı. O da. Gel gel. Gel, oraya değil, oraya değil.
Koş. Ya sen gel. Odaların hepsini arayacağız. Yanımdaki odaya gir. Aa, bir tane daha anahtar buldum. Ananı bacını. Ya ne yapıyorsun? Korktum.
Bir tane kullanacağım.
Hayır, başlamamışım ben henüz. Gitmiş mi?
Galiba gitti. Dur bekle. Ben bakacağım şimdi, bekle.
Çok küçük bir kısmı maviyse yapma. Bak bir şey yap bakayım ben bir yayınına.
Boş ver, boş ver, dur. Orada gel gel. Gel. Gel orada.
Çok yakında, geri zekalı mısın?
Bir şey olmaz.
Gel gel koş. Koş koş, onun diğer tarafı. Koşacak bak, durdu durdu, koşacak gel.
Buraya bakmış mıydık? Bakmıştık.
Evet. Abi canavarla karşılaşacağız ama.
Evet, o birazcık kötü olacak.
Tamam gel, ben önden gidiyorum.
Bir uzaktan uzaktan baka baka gidelim bir. Sola dikkat, çok dikkat et.
Tamam.
Nerede?
Orada. Karşıda. Gel gel gel.
Tam oda.
Gideriz, gel gel gel.
Burada oda yok ama, burada oda yok.
Tamam. Sorun yok. Koş.
Bir tane. Benim ölmemem lazım. Kapıyı kapat. Burada olmam lazım. Aha, buldum buldum buldum. Tamam. Bir tane anahtar sende var, bir tanesi bende var. Tamam mı? Eğer ölmeden oraya kadar gidebilirsek, o anahtar olan odaya gidebilirsek bu oyun bitmiştir. Hadi.
Tamam hadi. Ah orada çık. <laughs> Bak nasıl gözüküyor biliyor musun?
Bak bir, bana bak. Bak bana bir. Bana bak, bana bak.
<laughs> Bekle.
<laughs> Bakalım bir akıl sağlığımızı.
Arkamda dur.
Hala normal benim.
Arkamda durma. Orada. Gel buradan koşarız bence. Koş. Koş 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 koş.
Hoş. Ananı.
Tamam ya, git, yaptık yaptık gel.
Bu yaratığı bayağı göreceğiz. Ona göre.
Tamam.
İleriki bölümlerde nefret edeceğiz bundan.
Aç bunu da aç.
Tamam. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Bak sen bu ikisini birden ya da dur şuradaki bak şu iki yakın olan var ya. O ikisine bak. Ben 3 dediğim zaman hem buna tıklayacaksın ona buna tıklayacaksın. Ben de bunlara tıklayacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi 3, 2, 1.
Tamam.
Aynı anda tıklamadığımızda olmuyor. Of, kanka bir şey söyleyeyim, o kadar gerici ki. Bekle şu envanterim sırasını bir düzelteyim. Üçüncü süre ananı yere attım yanlışlıkla. Bekle. Ya.
Bu bölümü de yapıp kapatalım. Hatta yok, devam edelim. Tamam.
Kaç dakika geçti?
Video başlayalı 16. O 20 yapalım onu ya. Geç sen.
Aynen.
Aa, bu bölüm çok uğraştırıyor. Bunu ben yapacağım. Hayır. Kanka bu bölümde altımıza sıçacağız, hayırlı olsun.
Niye?
Bu bölümde altımıza bırakacağız yani. O kadar yani. Bak. Her an çok fena bir çığlık atmıştım.
Bura niye bu kadar karanlık?
Bilir.
Hayır.
Yaratık her an her yerde olabilir. Allah'ım. Gerizekalı mısın? Odada niye duruyorsun? Öyle odalarda bir şey yok.
Hayır.
Allah'ım. Ne kadar korktuğumu sana asla anlatamam. Her an karşımıza çıkabilir bak. Her an çığlık atabilirsin.
Hayır ya.
Bak, çok tehlikeli. Aşağıya ineceğiz, gel. Ha dur, buralara da bakalım bir.
Tamam. Ora açılmıyor.
Yüksek ihtimalle buradan da bir götüm çıkacak.
Tamam hadi gel gel aşağı inelim.
Kanka aşağıda çıkabilir karşımıza bak. Orada direkt karşına çıkarsa bak kendini hazırla. Diyeceğim de kendini hazırlasan da korkarsın. Çünkü bir anda çıkıyor karşımıza. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum çok karanlık.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, o yüzden diyorum ya her an karşına çıkabilir korkarsın diye.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kanka imana döndüm. Bismillahirrahmanirrahim. Bak burada çıkabilir işte karşımıza bak. Şu ileri çok zor kanka bak. Ya eğer bu katta da değilse yine alt kata ineceğiz. Yüksek ihtimalle alt katta ama alt kattan bu kata da çıkmış olabilir ona göre.
Tamam gel bir şuradan gidelim.
İlk önce sen git de sen kork. <laughs>
Dediğine bak, ben seni burada korumaya çalışıyorum.
Korkuyorum ama. <laughs> Çok korkuyorum. Şu anda kapı var. Koştum oraya.
Ya niye bu kadar karanlık?
Allah'ım bismillah. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü enne Muhammeden. Korkuyorum.
Biz şu an ne arıyoruz bu arada?
Korkuyorum. Ya oda arıyoruz, oda.
Ne arıyor? Ha. Gel aşağı iniyoruz.
Hayır ya, bu katı tam kontrol etmedik ki, gerizekalımız. İnelim. Öleceğiz ama. İnelim. Öleceğiz ama ona göre.
Ananı!
Anla.
Ya hayır ya.
Sakın bana öldüm deme.
Beni yedi beni.
Gebertirim.
Ben yeniden doğmayacağım mı? Ne?
Doğmayacaksın.
Kaç. <laughs> Kaç.
Taksi lazımdır abi.
Trafik vurgun bir ton para. Kırdım bir ton para falan filan yok ortada. Bekledim ver 5 aldım 15 benlik Mercedes tombala. S-Class Benz yeni kasa, hepsini sikeceğiz sıra sıra. Madde 5 az stres.
Taksi lazımdır abi.
Yeni taktik kap TikTok yok tak tak.
Kapıyı aç sonra o dolan odaya gir. Kapıyı aç sonra dolan odaya gir direkt. Hadi Cansu.
Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Korkma, korkma, korkma.
Götüm fırlıyor.
Yaparsın. Aç o kapıyı sonra dolan.
Nerede?
Arkanda, arkanda.
Çok korktum. Ah! Oha, kurtuldum, kurtuldum. İşte bu be.
Aa gidiyor, dur bekle.
Kanka bak, bug'dayım şu an bu arada.
Nasıl baktın?
Kanka yaşadığım korkuyu anlatamam. Şu an vücudum titriyor. Sakinleşeceğim bir dakika. <laughs> Titriyorum.
Odanın içinde misin şu an sen?
Kanka odanın içindeyim. Şu an bug'a girdi. Bir kere daha olmuştu bana bu. Kanka elim ayağım titriyor.
O zaman
Tutamıyorum kendimi. <laughs>
yeniden başlatayım mı?
Ya kanka tek başıma başarabileceğimi... Ya bence kanka loot'um gitmesin bence. O yüzden yeniden başlat. Yeniden başlattığında loot'um gitmiyor benim. Ama sen öldüğün için senin gidiyor. O yüzden sana gel bir tane fener verelim. İyi ki almışım fener bak. Bir tane de şey vereyim. Aa, benim akıl sağlığım gitmiş. Senin akıl sağlığın ne durumda?
Benim fenerim yok. Benim akıl sağlığım normal.
Al yere fener.
Fener at. Fener at. Hatta aşağıda var zaten ya. Gel gel.
Hayır hayır, gel gel.
Oğlum aşağıda var ya.
Ya ben sana attım ama.
Oğlum burada bir sürü var. Gel gel.
I'ya tıklasana, I'ya tıkla.
Yok yok. Al 3. Benim 3 tane var. Al şu üçünü. Hatta dur ben alayım. Senin vardır badem suyun. Al o ikisini.
3 tane var benim de.
Bir şey diyeceğim. Canavar seni kovaladığı zaman şey olmuyor musun?
Canavar benim.
Taksi lazımdır abi.
Trafik vurgun bir ton para. Kırdım bir ton para falan filan yok ortada. Bekledim ver 5 aldım 15 benlik Mercedes tombala. S-Class Benz yeni kasa, hepsini sikeceğiz sıra sıra. Madde 5 az stres.
Taksi lazımdır abi.
Yeni taktik kap TikTok. Yok tak tak bele taktım Glock. Tak tak. Kim o? Murder on my mind. Zen kilo. Katla katla indir bol ciro. Sadece hakikat fasafiso. Adamım Fransa gazo gazo. Agalar euro vurdum taso. Yok yok dert tasa. Orospun gibi sikimde yasa yasa. Yeni dans bachata. Hala dolu rat. Şeytana giydirdim tanga. İzlanda, Hollanda, Espada. Left color.
Ya ama ben saymıyorum ya.
Öldün. Aa, buldum.
Helal lan sana.
Ananı.
Sen var ya. Ya alnından öpeceğim. Gel buraya. Ya o kadar. <laughs> Kanka helal lan sana.
Ez.
Kanka.
Ez. Arkadaşlar bugünkü bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
<laughs>